Böyle hep bizim böyle aferin sana aferin.
Aferin.
Nasıl Hakan, çıkıyor muyuz? Şey Hakan. Bugün <laughs> abla görüyorsun, şu an çekiyoruz videoya.
Bugün ne yaptınız?
Kanka sallama videoyu bari. O 60 saniye olduğu zaman o video o şey var, oraya bas, tamam mı Hakan? Gülsen nasılsın, iyisin?
İyi.
Ha? İyiyim. Sen ne haber abi, iyisin?
Evet, anne nasıl?
Hakan sallama.
Ana nasıl?
Öyle video sabit kalsın, tamam mı? Daha iyi olur öyle. Aynen, ne haber?
İyi ki ablam falan var. Geldi, kasaba gitti. Ablam ki Allah razı olsun.
Kaç saniye oldu Hakan?
Ne azı duası mazı.
40.
Tamam, 60 saniye olmaz, tamam mı?
Ha.
Gülsen bakarsın yaşlanınca artık. Yaşın olur 80 yaşına bakarsın.
2080 yılında.
2080 yılında ne yapacaksın?
Ona baktı.
60 saniye oldu mu Hakan?
Oluyor.
Tamam. Kaç saniye oldu?
56, 57, 58, 59, 60.
Tamam, o kırmızı düğmeye bas. Bas güzelce.